Selam sevgili dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Öncelikle sizden ricam kanalıma abone olursanız sevinirim. Videoma like atarsanız mutlu olurum ve konu hakkında yorum yaparsanız mutlu olurum. Yorum yapmayacaksınız, nokta da olsa virgül de olsa e, yorum yaparsanız sevinirim. Çünkü video şeyde YouTube'da yayılacak bu şekilde. Sevgili arkadaşlar bakın her videomda bunu söylüyorum. Videolarımı açarken ve izlerken hani YouTube'da videoları izlerken video yani YouTube'da videoları izlerken bir anda bir şey çıkıyor. Sonra beş saniye sonra atla seçeneği çıkıyor. Ona tıkladığın zaman izlediğin video kaldığın yer, kaldığı yerden devam ediyor. İşte benim videolarımı izlerken onu çıkar, o çıkarsa izlerken ve açarken o şey çıkarsa onu da sonuna kadar izlerseniz sevinirim. Çünkü ben bir S M A hastasına e, ilk para çekişimi bir S M A hastasına yardım için kullanacağıma dair Allah şahidim olsun dedim. Arkadaşlar maalesef dediğim gibi bu devlet devlet olsaydı ölümcü yani bu ülkenin vatandaşları bu devletin umurunda olsaydı ölümcül S M A hastası olan çocukların tedavisini karşılardı. Twitter, Facebook ya sosyal medya platformları S M A hastalarının anne ve babalarıyla dolu yardım topluyorlar. Çünkü iki milyon dolar tedavisi var ve Amerika'da. Ve bir ara bu konu konuşulduğu zaman e, o göbekli şey yok mu? E, neydi onun ismi? Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, işte kimse ortalığı karıştırmasın, dezenform- dezenformasyon yapmasın, biz e, ilaçlarını karşılıyoruz. Kardeşim ilaç milaç tedavisi değil bu. Bu iki milyon doları basacaksın, Amerika'da tedavisi olacaksın. Başka şeyi yok. Ya utanç verici bir durum. Düşünün ya, ölümcül bir hastalığa sahip küçücük bebeler, çocuklar günden güne eriyorlar. Ölümcül bir hastalık ve devlet buna şey kalıyor. Devlet buna duyarsız kalıyor ve işin garibi ki bu vatandaşlar bu devlete adeta tapıyorlar yani. Gerçekten ilginç bir durum yani, acınası bir durum. Gelin görün ki bu işin içinden şey yapın. Yani bu devlet devlet olsaydı, vatandaşın önemsemiş olsaydı, vatandaşı umurunda olsaydı ölümcül S M A hastalarına şey yapardı. S M A hastalarının tedavi masraflarını karşılardı. Polonya gibi bir devlet karşılıyor. Almanya da karşılıyor. Ben araştırdım. Türkiye karşılamıyor ama bir kalemde e, milletin işte on yedi Aralık tapelerinde çıkan ihaleyi aldık, milletin A nokta koyacağız diyen Mehmet Cengiz'in bir kalemde dokuz milyar, eski parayla dokuz katrilyon vergi borcunu sildi. Kaç yüz tane, sanırım üç yüz tane S M A hastasının tedavi masrafını karşılardı ve ya Sayın Erdoğan şey para basıyor, karşılıksız para basıyor. Para onun şey, darphane onun elinde. Bu arada ben maça da bakıyorum. Hollanda şey maçı, Senegal maçı, Dünya Kupası. Ee, yani Sayın Erdoğan'ın dostu işte Katar. Katar'dan getirilen paralar. O Katar'dan getirilen paralar Erdoğan'ın paraları yani hiç e, şey yapma, lamıcım yok. Ya darphane Sayın Erdoğan'ın elinde. Sayın Erdoğan şey yapsın, para bassın bari ya. Ben şey yapacağım. E, E-Devlet'e mail atacağım. Gerçekten mail atacağım. Yani vicdanım ya acınası bir durum ya. Para bassın madem e, darphane onun elinde. Neyse dostlar, konumuza geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar, videolarımı açarken ve izlerken o dediğim şey çıkarsa beş saniye sonra atla, onu da sonuna kadar izlemenizi rica ediyorum. Ve bu videomu izleyenlerden ricamdır. Bundan önceki videom, bundan önceki videom, bundan önceki videolarımı izlemenizi rica ediyorum. Arkadaşlar konu önemli, duyarsız kalmayalım. Kendim için değil, S M hastaları için. Dediğim gibi ben Allah'a şahit gösterdim. yetmiş euro olunca parayı çekebiliyorum. İnşallah onu bir S M hastasının yardım şey için, tedavi masrafları için kullanacağım. Neyse dostlar. Şimdi ekran resminde e, Katar Emiri var. E, onların Katar Emiri'nin önünde de Sisi, solda sağda da Sayın Erdoğan var. Ve ben başlıkta ne dedim? Sayın Erdoğan şerefsizliğin kitabını yazıyor. Ve açıklama bölümünde Sayın Erdoğan'a şerefsiz deme densizliğini densizliğinde bulunmuyorum. Gerçekten öyle. Ben Sayın Erdoğan'a şerefsizlik şerefsiz şerefsiz demiyorum. Yani ben demiyorum. Ama Yeni Şafak gazetesi diyor. Niye? Yeni Şafak gazetesi Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri için şerefsiz bunlar manşetini atmıştı. E, finansör demişti. on beş Temmuz'un finansörü demişti. Birleşik Arap Emirlikleri hatta Libya'da Türk askerlerini bombalamıştı. E, ama ne oldu işte on beş Temmuz'un finansörü olan Birleşik Arap Emirlikleri, Emirlikleri ve e, Yeni Şafak gazetesinin manşetten şerefsiz bunlar dedi Birleşik Arap Emirlikleri yetkililerini Sayın Erdoğan sarayda kırmızı halılarla karşıladı. Bir prens, tam zaten prenslik krallık var orada. Tam prenslere layık bir şekilde karşıladı, şey yaptı. O da dedi ki zaten Birleşik Arap Emirlikleri yetkilileri biz Türkiye'deki ekonomik fırsatları değerlendireceğiz dedi. Ee, yani Türkçesi şu: Türk parası çöp olmuş. Ee, biz işte ucuzlayan şirketleri alacağız ki öyle olmuştu. Mesela e, iki bin beş yılında Garanti Bankası'ndaki Türk Garanti Bankası Türk ve şey İspanyol ortaklığı. O zaman değeri şeydi, yirmi beş milyar dolar falandı. yirmi beş milyar dolar, yirmi milyar dolar. Ama Türk T L çöp olunca e, şey yaptılar. üç dört milyar dolara bütün diğer hisselerini de aldılar. Yani zarar içinde zarar. E şimdi ben dediğim gibi bu profil şey videonun resminde şey var. E, Katar Emiri var. Mısır Devlet Başkanı Sisi var ve Sayın Erdoğan var. Dünya lideri var. Ve şerefsizliğin kitabını yazıyor derken neden yazıyor? iki bin on dokuzda yerel seçimlerde Sisi mi kazansın diyordu yoksa yani Ekrem İmamoğlu'nu kastederek, yoksa Binali Yıldırım mı? Yani öyle dedi işte Sisi mi? Şimdi de onunla el sıkışıyor. Ve sevgili dostlar bir tane bu yandaş şey vardı, ismini unuttum. Yeni Şafak'tan kovuldu. İslamcı bir yazar. O dile getirmişti.
Güya polis bir tane ihvancı genci Mısır'a iade etmiş. Yani bu polis kendi kafasına göre yapmış ve genç idam edildi. Mısır'da idam edildi. Ve işte polis ne, o da şey yapıyor. Polis neden böyle bir şey yapıyor? Bir daha olmasın falan. Yani polis Erdoğan'dan, hükümetten habersiz bir tane genci, idam edilecek bir genci şeye teslim ediyor. Mısır'a, Mısır'a gönderiyor. E, havalimanından Mısır'a gönderiyor. Yani bu hükümetin, hükümetin haberi yok ve o polise sonradan bir şey olmuyor zaten. E, bu hükümetin haberi yok ya. İşte o da polise veryansını ediyor. Arkadaşlar şerefsizliğin, münafıklığın kitabını yazıyor. Meydanlarda Rabia için e, gözyaşı dökenler, ey Sisi diye bağıranlar, e, işte idam edilecek genci Mısır'a iade ediyor ve o Mısır'ın firavunu Sisi şey yaptı, idam etti. Şimdi ben arkadaşlar o Türkiye'nin gerçekten bu bunlar nasıl hesap verecekler ahirete? Bunlar var ya, her biri cehenneme delildir. Mısır'ın firavunu, Suriye'nin es, e, kasabı, işte Putin desen, Netanyahu desen, e, o oh, Bush mesela şeyleri çıktı, videoları çıktı. Yani kimyasal yalan e, olay, yani Irak'ta kimyasal silah olduğunu e, olmadığına dair işte biz dalga geçtik falan filan diye videoları çıktı. Kimyasal silah, silahları gerekçe göstererek şey yapmıştı ya. Irak'a operasyon düzenlemişti ya A B D. Bunlar işte nasıl o kadar binlerce insan öldür, öl, ölmesine sebep ol, dünyada kal. Yani hani öldükten sonra dirilmeye inanmayanlar al, al sana kanıt işte. Bunlar her biri cehenneme kanıttır işte kardeşim. Bu ya, o kadar insan öldürecekler, o kadar insan ölmelerine sebep olacaklar. Yanlarına kar kalıp ölüp gidecekler. He. Allah da Allah'ın adaleti buna şey kalacak he. Sessiz kalacak yani. Onlar yaptıklarıyla yaptıkları yanında kar kalacak. Yani Sayın Erdoğan şerefsizliğin kitabını yazıyor derken arkadaşlar bir tane ihvancı genci, ihvancı genç e, güya polis kendi kafasına hareket ederek kendi kafasına göre işte Mısır'a iade etti ve o genç de asıldı, idam edildi. Bu Yeni Şafak'ta kovulan bir yazar var, İslamcı yazar. Bundan veryansın etti. Bir daha olmasın işte polis neden böyle bir şey yapıyor? Yani polis İçişleri, yani hükümetin haberi yok böyle bir şey yapacak. Erdoğan meydanlarda o anda e, ey Sisi diyordu işte iki bin on dokuzda yerel seçimlerde İstanbul'u Sisi mi kazansın yoksa biz mi kazanalım diyordu. Ve Erdoğan Katar'da Sisi ile el sıkıştı. Ben el sıkışmasını, Türkiye-İsrail ilişkilerini düzeltmeli, Mısır'la ilişkilerini düzeltmeli, e, Esad'la ilişkilerini düzeltmeli. Zaten kabadayılık değildir dış politika. Öyle kişisel şeyle, kişisel kişiselliğe indiremezsin kardeşim. Senin babanın çiftliği değil yani Türkiye Cumhuriyeti. Ama babasının çiftliği ve Erdoğan'ın bakın bu politikaları, keyfine göre politikaları evlere tabut olarak geliyor. Ben hatırlıyorum çözüm sürecinde P Y D'nin açtığı ateş sonucu bir asker şehit olduğu zaman e, bunu sor, sormuşlardı. İşte şey P, P K K yapmadı, P K K yapmadı, şey yaptı, P Y D yaptı.
E peki şimdi e, niye operasyon düzenliyor P Y D bölgesine? İşte onların P K K'den farkı yok. Arkadaşlar ben niye P K K diyorum? Bu faşist rejim, faşizm nedir biliyor musun? Sana istemediğin şeyi söylettirmektir. Bu rejime, bu yolsuz rejime muhalifsen bu rejimin dilini kullanmayacaksın. FETÖ demeyeceksin, P K K demeyeceksin. Çünkü niye? Arkadaş bu rejim tamam, onları tutmana gerek yok. H D P'yi tutmana gerek yok ama bu rejim suçlu bir rejim. Bu rejim katil. Berkin Elvan'ı öldürdü bu rejim. Cemaatçilerden bir sürü insanı öldürdü bu rejim. Uğur Kaymaz on üç kurşunla öldürüldü ve beni bilenler bilir, ben insanlarla, tanımadığım insanlarla çok konuşurum. Böyle gider muhabbet ederim. Öyle bir yapım var. Ne yapayım? Arkadaşlar gerçekten bir söz var. Polisten insan olmaz, insandan polis olmaz sözünün kanıtı şu. Uğur Ka- ya Türkiye'deyken ben işte birkaç tane polisle muhabbet ettim. Ya dedim Uğur Kaymaz olayı işte bir sürü kurşunla öldürüldü. Adam bunu, polisler bunu şey yapmaya çalışıyor yani e, a, şey yani mantığa büründürmeye çalışıyor. Ulan on üç yaşında çocuk çocuk. İşte hani e, polisten insan olmaz, insandan polis olmaz sözüne ne kadar uygunlar. Ulan çocuk çocuk, adı üstünde çocuk, on üç tane kurşunla. Yemin ediyorum bu devlet var ya, nasıl bile bile lades olur, olur ki bu devlet işte en tipik örneği işte hani balyoz, balyozda ses kayıtları çıkıyordu ya, bir tane general diyordu ki Diyarbakır'ı bombalayalım işte İsrail'in Gazze'ye yaptığı gibi. Yemin ediyorum yaparlar ki e, mesela Türkiye Gazze'yi işte İsrail Gazze'yi havadan bombalıyor ya, Türkiye'de Diyarbakır havadan bombalasaydı kimin İngiltere ağlar mıydı? Rusya gözyaşı mı dökerdi ya da A B D elini dizine mi vurardı? Yo, Rus vodkasını içerdi. E, İngiltere beş çayını keyifle içerdi. A B D'si de viskisini yudumlardı. Oh işte şöyle derdi. Türkiye işte nasıl P K K, P K K'yı haklı çıkartıyor. Arkadaş yani ya bu ülke nasıl bir ülke ki ya, yemin ediyorum yani acayip bir durum yemin ediyorum ve bu da ayrı bir şerefsizliğin kitabıdır. Bu ülkenin şerefsizliğidir. Yani bu hep arkadaşlar Hatice'ye değil neticeye bakın siz. Bakın yeryüzünde Hitler kadar kimse fanatik olmadı. Yahudileri e, fırında yaktı. O caniliği yaptı. Milyonlarca Yahudi'yi öldürdü. O, o katliamı yaptı. Soykırımı yaptı. Peki ne oldu? Bugün e, Naziler lanetleniyor ve Naziler yaptıklarının bedelini ödüyor ve Almanya geçmişinin üstüne e, şey yapmıyor. Tazminatını ödedi. Geçmişiyle yüzleşti. Türkiye gibi değil. on iki, peki on iki Eylül rejimi bugünkü yani milliyetçiliği kimseye bırakmayan yerli ve milli iktidar var ya, M H P, ulusalcı A K P iktidarı milliyetçiliği kimseye bırakmıyor yani. Hiç merak etmesinler. on iki Eylül rejimi on iki Eylül rejimi kadar milliyetçi olamazlar. Çünkü niye? O kadar milliyetçilerdi ki, milliyetçi idiler ki Diyarbakır cezaevinde insanlara pislik yedirdiler. Pislik.
Binlerce insanı öldürdüler. E, Kürtleri mahvettiler. Kürt diye bir şey yok. Kart kurt dediler. Ne oldu peki? Hatice'ye değil neticeye bak derken al kırk yıldır bir bela, başına bir bela oldu. İşte ülke binlerce asker, binlerce polis, binlerce sivil, binlerce Kürt vatandaşı e, o dağa çıkanlar öldü. Peki olan ne oldu? Milyarlarca dolar gitti. Binlerce insan öldü. Belki o ölenler ülkeye, insanlığa faydalı olacaktı. Ne gerek vardı? E peki Hatice'ye değil neticeye bak. E peki Hatice'ye değil neticeye bak. Al sana Erdoğan meydanlarda Rabia için gözyaşı döküyordu. Ey Sisi diye bağırıyordu. Ne oldu? Böyle sana yuttururlar. İşte bu şerefsizliğin kitabıdır. Ben Sayın Erdoğan'a şerefsiz deme densizliğinden bulunmuyorum. O hadsizliği asla yapmıyorum. O saygısızlığı yapmam yani. Kimse şey yapmasın. Kimse beni suçlamasın. Ben Sayın Erdoğan'a şerefsiz demem. Ama Sayın Erdoğan yemin ediyorum şerefsizliğin kitabını nasıl yazılır böyle kör göze sokar gibi sokuyor hepimizin gözüne. Meydan daha dün iki bin on dokuz seçimlerinde Sisi mi kazansın, e, Binali Yıldırım mı kazansın diyordu. E, Katar'da nasıl el sıkışıyor? Yarın öbür gün şeyle de Esad'la el sıkışacak ve arkadaşlar ben karşı değilim. Gitsin Esad'la da barışsın, Sisi'yle de barışsın, İsrail'le de barışsın, Ermenistan'la da barışsın. Türkiye'nin çıkarları, insanlığın çıkarı, milletin çıkarı neyse onu gerektirsin, onun gereğini yapsın. Ama Sayın Erdoğan'ın bu zikzakları üç beş ayda, üç beş yılda ki de, politika değişikliklerinin sonucu evlere tabut geliyor. Bakın Esad'ı devirme e, hülyasıyla Emevi Camii'nde namaz kılma hülyası neye yol açtı? Yüz binlerce insan mülteci durumuna düştü. Tüm Avrupa'ya kaçarken kaç bin insan hayatını kaybetti? Milyonlarca insan mülteci durumuna düştü. Türkiye bir, bir sürü yüzlerce askerin ölmesine ne-, neden oldu. Bakayım sen arkadaşım sen yazdın, ben ekran resmini çekeceğim. Ben az, ön-, az önce sordum. Ee, burada dostum ben küfür etmiyorum yani. Sen Alma-, Almanya'ya gelip bak dostum, benim ismi, ismim Mustafa Gökoğlan. Instagram'dan beni bul. İki tane hesabım var. Birinde siyah güneş gözlüğü var. Biri de, birinde de dereceli gözlük var. Şu var. Şu gözlük var. Ee, oradan yaz. Buradaki bakın buradaki şey gözükmüyor. Burada yazılar gözükmüyor. Ben e, az önce iPad sordum. E, şeyde e, iPad Pro. Burada e, şey yapıyorsun. Gö-, işte bu gözlük var. Burada Mustafa Gökoğlan. Unutma, Instagram'da bulup e, D M'den yazabilirsin. E, burada e, sözleşmeli, yani hat üstünden alıyorsun. Taksitle alıyorsun. Telefon da alabiliyorsun. Kulaklık da alabiliyorsun. E, ne bileyim o Apple'ın kulaklığı, kulaklıklarını alabiliyorsun. Tabletini alabiliyorsun. Bilgisayar da alabiliyorsun. Ben az önce sordum. Evet dedi. Biz e, şeyde e, burada O iki diye, yani O harfi iki, O iki diye bir e, telefon şirketi var. Dünya çapında bir şirket.
Onu da satıyor. Satıyor musunuz dedim. Fe-, sözleşmeli evet dedi, satıyoruz. Ben işte bakacağım, ileride onu alacağım herhalde. Şu, şu an kredi notum düzelsin. Şufa deniliyor. Şu, burada şufa şu. Ben e, yani bor, mesela kredi, şeyden bankadan kredi aldın, ödemedin, şufaya düşüyorsun ve çorap bile şey alamazsın. Taksitle çorap bile alamazsın. Ben e, elektrik faturalarımı ve internet faturalarımı üç dört ayda biriktirip öyle sıfırlıyordum. Ondan sonra negatife döndü benim şufam. Şu elektrik faturasını sıfırladım. İnterneti de sıfırlayacaktım ama gel gör ki paramı şu an şey yatırmıyor İş kurumu. Niye? Çünkü benden bir sürü belge istedi. Bir sürü belge verdim. Yeni belgeler istiyor. Şimdi de e, bugün e, şey e, bugün aha şey Senegal gol mü attı? Bugün, bugün şey e, emeklilik numaram ile vergi numaramı almak için gittim. E, telefon numarasını, şu telefon numarasını al, te, randevu al dediler. Yani kısaca burada arkadaşlar her şey kağıt, kağıt, belge, boğuluyor insan. Ev mektup dolu yani bir sürü mektup var, açılmamış mektuplar var. Almanya insanı mahvediyor o konuda. Yani ben on sene önce Max Weber diye Alman yazar var. Kapitalizmin Ruhu ve Protestan, Protestanlık Ahlakı. Onun kitabını okudum. Orada bahsederdi. Almanya'da bürokratik oligarşi var. on sene sonra beni buldu. Gerçekten kralı var ve insanı böyle e, hasta eden bir bürokrasi var. Neyse yani şey e, e, konu konuyu açıyor ama Sayın Erdoğan gerçekten, ya ben küfür etmiyorum. Az önce yazan arkadaş, ben küfür etmiyorum. Ben Sayın Erdoğan'ın şerefsizliğin kitabı nasıl yaz- yazılır onu anlatıyorum. Mesela Sayın Erdoğan iki bin on dokuz seçimlerinde, İstanbul seçimlerinde, yerel seçimlerde Sisi mi kazansın yoksa Binali Yıldırım mı diyordu. Ama şimdi Sisi ile el sıkışıyor. İşte bu nasıl şerefsizlik, nasıl yap, kitabı nasıl yazılır? Sayın Erdoğan gerçekten bu işin üstadı. Yani yanlış anlam anlaşılmasın. Ben Sayın Erdoğan'a şerefsiz deme hadsizliğini, densizliğini, saygısızlığını asla yapmıyorum. Yalnızca bir şey dile getiriyorum. Sayın Erdoğan şerefsizliğin kitabı nasıl yazılır onun örneği. Mesela cemaate ne diyordu? Ne istediler de vermedik diyordu. Hocam gel bitsin bu vuslat diyordu. Şimdi e, ülke ülke cemaatçileri kaçırıyor. Mesela Ergenekon ve Balyoz'da bu e, şey diyordu. Deniz Baykal ben bu davaların avukatıyım. Erdoğan da bu davaların savcısıyım diyordu. Ne oldu? Kumpasmış. on yedi Aralık'ta hırsızlık ortaya çıkınca kumpas oldu, ortaya çıktı. Yani gerçekten şerefsizliğin kitabı nasıl yazılır? Erdoğan üstad. Yani halt etmiş şerefsizler Sayın Erdoğan'ın yanında. Şerefsizliğin kitabı, yani şerefsizlerin üstadıdır Sayın Erdoğan. Bakın şerefsiz demiyorum asla asla asla. Bakın altını çiziyorum. Ben Sayın Erdoğan'a şerefsiz deme Şerefsizliğinde bulunmam. Ama şerefsizler varsa onun da üstadı, piri Sayın Erdoğan'dır. Kitabı, kitabını profesörüdür şerefsizliğin Sayın Erdoğan. Şerefsiz demiyorum bakın. O işin ustasıdır. Çünkü niye örnekleri işte sıralıyorum. Cemaate ne diyordu? E, ne istediler de vermedik. Hocam gel bitsin bu usta. Türkçe olimpiyatlarına katılıyordu. Zaman Gazetesi'nin yirmi beşinci yıl kuruluş yıl dönümüne katılıyordu. İşte e, bir sürü faaliyetler, Türkçe olimpiyatları, cart, curt, Fethullah Gülen bir emri var mı diyordu Bülent Arınç'ı gönderip falan filan. on yedi Aralık'ta hırsızlık ortaya çıkınca her şey yalanmış. Yani bir anda e, zıt, yüz seksen derece zıt döndü. Sonra Ergenekon Balyoz'da bu davaların savcısıyım dedi. Ondan sonra kumpas oldu. Sonra e, ey Sisi diyordu, Rabia diyordu, Rabia için gözyaşı döküyordu. Mursi için e, gö- gözyaşı döküyordu. Şimdi de el sık, onların katiline, katiliyle el sıkıştı. Ee, sırada Esad var ve Erdoğan'ın bakın bu mesela eğer şeye mal olmasaydı, can mal kaybına, malı da geçtim. Bir sürü eve tabut geldi bu yüzden. Sayın Erdoğan'ın bu şerefsizliğin kitaplarını yazarken yaptıkları yüzünden bir sürü tabut geldi evlere. Eğer tabut gelmeseydi, tabutlar gelmeseydi Sayın Erdoğan istediği kadar yani oradan Ordinarius şerefsizliğin kitabını da yazabilirdi, ben desteklerdim. Ama Sayın Erdoğan'ın bu zikzakları evlere tabut olarak geldi. Bakın şeyde namaz kılma hayali Emevi Camii'nde ne oldu? Yüz binlerce insanın canına mal oldu. Ee, peki şimdi tükürdüğünü yalıyor. Tek tek. İşte Sayın Erdoğan'ın bakın gerçekten İsmet Paşa demiş ya, namussuz, namuslular da namussuzlar kadar cesur olmalı. Yani namussuzluğun, cesaretin üstadıdır Sayın Erdoğan. Niye? Cesur adam. Mesela H D P için neler diyordu ama H D P ile gidip nasıl samimi poz, A K P nasıl samimi pozlar veriyor? İşte kardeşim ya adam cesur, cesur, şerefsizlikte, namussuzlukta, her şeyde cesur. Ama Sayın Erdoğan işte bunu yaparken muhalefet yetersiz, muhalefet karnından konuşuyor. Muhalefet e, şeyi değil, kişiliği belli değil. Ya bir Sayın Erdoğan gibi şerefsizliğin kitabı nasıl yazılır onu örnek alsın ya muhalefet. Namussuz, namussuzlar nasıl cesaretli olur? Sayın Erdoğan'ı örnek alarak muhalefet bunu yapmalı ya. Niye karnından konuşuyorsun? Meral Akşener hala H D P'yi şart koşuyor. Arkadaş yani Erdoğan'ı devirmek istemiyor musunuz? Yani şey belli, matematik bellidir yani. iki kere iki dört arkadaşlar. Güneşin, şey, dünyanın yuvarlak olduğu objektif bir şeydir. Sana bana göre değişmez ya da Sayın Erdoğan'a ya da muhalefete göre değişmez. Objektif bir şeydir. Yani kanıtlanmış bir şeydir. E peki H D P'nin yüzde on oyu var. yüzde on oyu olmasına rağmen hala bakın H D P hangi ittifakı desteklerse o ittifakın lideri Cumhurbaşkanı olacak ve hala Meral Akşener H D P'yi yok sayarak şartım e, kırmızı e, kırmızı çizgidir, benim için kırmızı çizgidir diyorsa demek ki gerçekten muhalif değiller. Bunlar kandırıyorlar. Aynı şeye benziyor. yetmişli yıllarda sağcılarla solcular birbirlerini öldürüyorlardı. beş bin insan hayatını kaybetti on iki Eylül'e kadar, darbeye kadar. Ama mecliste milliyetçi vekillerle solcu vekiller şey içiyorduk. Birlikte kahve içiyorlardı, çay içiyorlardı. Ya arkadaş bu ülke niye böyle işte zeka, zeka sıkıntısı olunca işte olacağı bu işte. Sen e, sokakta birbirini öldür. Senin e, zihniyetindeki milletvekilleriyle e, öldürdüğün, e, birbirini öldürdüğün milletvekilleri mecliste şey yapsın. Kahve tokuştursunlar. İşte bu ülke böyle böyle. O yüzden bakın yüz yıldır hep sorun var. on yılda hep darbe oluyor. Hep birileri hedefte. Aleviler kırk bin Dersim'de binlerce Alevi, çoluk çocuk katledildi. Aleviler katledildi. Başbakan Adnan Menderes asıldı. yetmiş birde üç tane çocuğu astılar. seksende bir sağdan astık, bir soldan astık. doksanda e, doksanda asit kuyularına atıldı Kürtler. Sonra e, asit kuyularına atıldı Kürtler. Sonra e, şimdi de şey hedef e, cemaatçiler hedefte. Hede, Kürtler hep dayak yiyor zaten. E, şeyler e, Osman Kavala falan adam Erdoğan istiyor diye, sırf Erdoğan istiyor diye yıllardır cezaevinde. Ve idam cezası olsaydı şu an ağırlaştırılmış mü- mü- müebbet cezası aldı. Şey yani tek başına hücrede idam olsaydı asılacaktı. Ki asılırdı. Yok böyle bir şey olmaz demeyin. Ya yemin ediyorum bu ülke böyle inanılmaz bir şey ve yani eskiler şerefsizliğin kitabını yazmış da Sayın Erdoğan onların ordinarius profesör, yani ordinarius şerefsizdir yani sen yani şerefsizdir derken Erdoğan'a şerefsiz demiyorum. Yani şerefsizliğin or kitabını yazarken ordinar ordinarius'udur Sayın Erdoğan. Acayip adam, king ya. Yemin ediyorum king ya. Başka bir adam söylüyor işte bir, bir şerefsiz nasıl olur? Bir yani bir, özür diliyorum. E, sürçülisan ettim. Şerefsizliğin kitabı nasıl yazılır? İşte tipik bir örnek. Ee, biraz e, örnek almalıyız. E, değerli şerefsizliğin üstadından örnek almalıyız ki ona göre e, yani muhalifler şey yapmalı. Ders alıp e, ona göre ona onunla ona ona karşı mücadele etmeli. Ama bu kafayla bu kafa devam ettiği sürece zor zor. Adam şerefsizliğin kitabını yazıyor. Sabah bırak artık bir günde değil, sabah siyah dediğine bırak akşam öğlen beyaz diyor.
Öğlen beyaz dediğine akşam ikindide siyah diyor. Artık akşam da değil. Yani bir gün ara da değil, biliyor musun? Adam adam king king adam şerefsizliğin kitabını yazıyor ama muhalifler hala e, diyor ki İyi Partili diyor ki Kılıçdaroğlu aday olursa ben e, ona oy vermem. E, maalesef bazı H D P'liler e, diyor ki e, Mansur Yavaş aday olursa ona oy vermem. Ya arkadaş, tam işte şerefsiz, şerefsizin kitabı, şerefsizliğin kitabını yazan Erdoğan Erdoğan'ın tuzağına geliyorsunuz. Yani biraz ders alıp ders almak lazım diyorum. Yeter artık, ben kapatıyorum, kendinize iyi bakın.